Oradan bize yardımcı olursanız çok mutlu olacağız.
Saf buraya yapmayın, buraya saf yapmayın.
Yani biraz daha cemaati sağa verin lütfen.
Buraya saf yapmayın. Saf yapmayın buraya.
Dursun abi. Cemaati biraz ayarladı.
Arkaya, arkaya. Arkaya mecbur sağa sola.
Değerli cemaat, ha burayı biraz açarsanız. Şu görüşmeyen cemaatimiz varsa görüşmeyi cenaze namazından sonra yapacağız. Efendim. Değerli cemaat, şu sağ tarafa.
Kadim dostlarımız, arkadaşlarım, kardeşlerim, meslektaşlarım, devletimizin en yüksek makamlarında vazifemize vesile olduğu için de çok mutlu olduğumuzu sizlere ifade etmek istiyorum. Bizi yalnız bırakmadınız. Derdimizi paylaştınız. Annemin vuslatına bir araya gelerek bu merasime iştirak ettiniz ve bizimle bir arada oldunuz. Önce hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ailemiz adına, kardeşlerim adına hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Kişiliğimizin gelişmesinde ilk ve en büyük mimardır. Onu ben 68'i mütecaviz yaşımın 63'ünü çok iyi hatırlayarak değerlendiriyorum. 63 yıl annemin mektebinde eğitim gördüm. Kardeşlerim keza. Kişiliğimizi annemize borçluyuz. Açık ifade edeyim. Ama bu çınarlar gidiyor. Acaba yerlerini istihlaf edecek yeni nesil olacak mı? Temenni ederim inşallah. Benim sevgili annem, mürebbiyem, muallimim, kişiliğimin mimarı. İnşallah cennette buluşacağız. Sen beş çocuk annesiydin ama bir görsen ki ne evlatlarım varmış. Herkes senin için buraya gelmiş. Anneciğim, bu evlatların sana yeter. Dünyada da ahirette de. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarımız, mümine, müslüme ve muvahhide bir kadındı. Ona ben şahidim, siz de şahit olur musunuz? Şahit olur musunuz? Şahit olur musunuz? Önce ben hakkımı helal ediyorum ki hakkım olamaz. Annem Terleriyle bizi büyüttü ve inşallah bundan sonra hiçbir zaman terlemeyecek. Allah onu ahirette hiçbir yerde terletmeyecek inşallah. Artık annemin terleri kurumuştur. Terlerinin mahsulü olan bizler hakkımızı helal ediyoruz. Sizler de hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Namazı da Hacı Hasan, Hacı Salih Efendi merhum, ustadımız, ruhumuzun mimarı Hacı Salih Efendi'nin oğlu İsmail Fakirullah Efendi, Hacı İsmail Fakirullah Efendi kıldıracak. Bu da büyük bir lütuf çünkü kendisi
Salatu selam Sultan-ı Enbiya için, duası sevabi bu merhumenin ruhu için dört tekbir ile maazallah için, salatu selam Sultan-ı Enbiya için, duası sevabi bu merhumenin ruhu için dört tekbir ile uydum hazırda olan imama. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin
Cenaze biraz yol açıldıktan sonra şu evin arkasında.